Müşterimiz geldiği zaman bunlar evini değiştirecekler veya evleneceklerin mevcut bir evi vardır. Bizim ilk sorumuz şu: eviniz kaç metrekare? Kaçıncı katta? Hangi semtte? Planı var mı? Bazen projelerde örnek daireler var. Örnek dairelerde örnek otaketler var, yerleşim planları da var. Biz onlara bakarak örneklemeler yapabiliyoruz. Ama bazen müşterimiz diyor ki yok, benim diyor evin planı yok. Ama iki odalı bir ev. Biz bakıyoruz, eğer onların belli bir tarzı yoksa biz kendi tarzlarımıza örnekler veriyoruz. Diyoruz ki siz salonu nasıl kullanacaksınız? Yemek odası olacak mı? İşte yatak odanızda neler istiyorsunuz? Çocuk var mı? Çocuk odası istiyor musunuz? Yani öncelikle müşterinin ihtiyacını irdeliyorsunuz, inceliyorsunuz. Onlara göre bakıyorsunuz, şimdi insanlar işte 2+1'dir, 3+1'dir ama rahat şeyler istiyorlar. Klasik istiyor ama diyor ki ben klasikte varak sevmiyorum. Ne istiyorsunuz? Bronz istiyor. Tamam, bronz yapıyoruz. Bu kadar oymayı istemiyoruz. O zaman avantgard çizgiler yapıyoruz. Diyor ki işte avantgarddan biraz daha. O zaman da böyle ağır modernlerimiz var. İşte kumaş ağırlıklı, döşeme ağırlıklı, az ahşaplı modellerimiz var. Önemli olan bizim tarzımız değil, müşterinin ne istediği ve o mobilyayı nasıl kullandığı. Müşterinin istediğine göre biz bunları analiz ediyoruz. Onlara göre gerekirse örnek çalışmalar yapıyoruz, örnek kiralar yapıyoruz ve onların istediği evleri döşüyoruz.